Merhaba çocuklar. Evet, bir tarih dersi videomuzda daha beraberiz. Bugün 9. sınıf tarih dersinde çocuklar yeni bir üniteye geçiyoruz artık. 5. ünitemiz neydi? İslam devletleriydi değil mi? İslam devletlerini bitirmiş olduk. Şimdi de artık Türklerin İslamiyeti kabulüyle birlikte kurulan ilk Türk İslam devletlerini göreceğiz çocuklar. Yani ünitemizin adı neymiş? Türklerin İslamiyeti kabulü ve ilk Türk İslam devletleriymiş çocuklar. Evet, bakın burada Türk İslam tarihindeki önemli siyasi gelişmeleri işleyeceğiz hep birlikte çocuklar ama önemli kurulan devletler, önemli savaşlardan bahsediyor. Onunla ilgili bir harita görüyorsunuz. Ve şöyle Türk İslam tarihindeki önemli siyasi gelişmeler neler? Hatırlıyorsanız çocuklar geçen hafta biz 751 Talas Savaşı'nı işlemiştik değil mi? Abbasilerin Çinlilerle yapmış olduğu önemli bir savaştı ve Türklerin de Abbasi ordusunda yer almasıyla birlikte ne olmuştu Talas Savaşı'yla çocuklar? Orta Asya'nın Çinlileşmesi önlenmişti değil mi? Ve Türkler ilk kez kitleler halinde İslamiyet'e girmişlerdi Talas Savaşı'yla beraber. Yani biz Türkler için çok önemli bir dönüm noktası değil mi çocuklar Talas Savaşı dediğimizde? Artık Türkler ne yapıyorlar? Gök Tanrı dinini bırakıp İslam dinine 751 Talas Savaşı ile beraber girmiş oluyorlar çocuklar. Evet bakın Türk İslam devletlerine devam ediyoruz. Karahanlı Devleti'ni işleyeceğiz. Gazneli Devleti'ni işleyeceğiz çocuklar. Büyük Selçuklu Devleti'ni işleyeceğiz değil mi? Bunlar Türk İslam Devletleri bu şekilde bir kronoloji olarak yine göstermek istedim size çocuklar. Evet, Talas Savaşı'ndan bahsetmiştik ama şimdi daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz çocuklar. Araplarla Çinler arasında 751 yılında gerçekleşen olan bu savaş doğudan batıya ilerleyen Çinlerle kim arasındaydı? Araplar yani Abbasi Devleti arasındaydı. Ve Talas Irmağı civarında savaştıkları için savaşımızın adı Talas Savaşı. Yani savaşın geçtiği yer itibariyle. Bu savaşta Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesini istemeyen Karluk ve Yağma Türkleri Arapların yanına geçmişler ve savaşı Arapların kazanmasını sağlamışlar. Yani çocuklar Talas Savaşı'nın kazanılmasında Türklerin çok önemli bir rolü var. Orta Asya'nın Çinleşmesi de böylelikle ne oldu? Önlenmiş oldu çocuklar. Evet bakalım Talas Savaşı'nın sonuçları nedir? Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesi engellenmiştir. Bu siyasi bir sonuç değil mi çocuklar? Yani devletleri ilgilendiren bir şey. Türkler bu savaştan sonra ilk kez gruplar halinde yani kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başlamışlardır. İlk Müslüman Türk boyu da Karluklardır çocuklar. Bu da dini bir sonuç değil mi? Esir alınan Çinlilerden kağıt yapımı ve tekniği öğreniliyor. Hatta kağıdın yanında matbaa da öğreniliyor çocuklar.
Türkler de ilk kez Çinlilerden ya da Araplar olsun, Türkler olsun ilk kez şöyle diyebilir miyiz aslında bu madde için biz? Dünya ilk kez Çinlilerden kağıt ve matbaa yapımını da öğrenmiş oldu. Bu da kültürel bir sonuç çocuklar. Evet, yani gördüğünüz gibi Talas Savaşı oldukça önemli biz Türkler için bir dönüm noktası. Peki çocuklar, Türkler şimdiye kadar hangi dine inanıyorlardı? Biliyorsunuz gök tanrı dinine değil mi? Ağırlıklı olarak. Tabii şamanizm vardı bunun yanında. Çeşitli başka dinler var. Budizm var. Uygurların kabul ettiği Manihezm var ama asıl dinleri gök tanrı diniydi değil mi? Peki gök tanrı dini de bizim İslamiyet'e oldukça yakın bir din değil mi çocuklar? Birçok ortak özellikleri var, birçok benzerlikleri var. Bu yüzden Türkler İslam dinine girerken çok fazla ne yapmıyorlar? Zorlanmıyorlar. Daha çabuk bir şekilde kabulleniyorlar. Bakalım Türklerin İslamiyet'i kabul etmedeki nedenleri neler, etkenler neler olmuş çocuklar? İslamiyet'teki tek tanrı, Allah inancı ile gök tanrı inancı arasında pek fark bulunmaması. Bakın gök tanrı da tekti Türklerin inancına göre. Allah da bizim inancımıza göre tek. Yani tek tanrı inancı her iki inanışta da ortak olması çocuklar. Türk toplumunda bulunan ozan ve kamlar ile İslam evliyaları ve dervişlerinin birbirine benzerlik göstermeleri de büyük bir etken olmuştur. Cihat fikriyle, cihat nedir? Allah için savaşmak demektir. Fetih fikrinin birbiriyle bağdaşması çocuklar. Fetihte de Allah için savaşmak, İslam'ı yayma anlayışı var. Cihatta da Allah için savaşma anlayışı var çocuklar. İslamiyet'in öngördüğü doğruluk, dürüstlük, temizlik, konukseverlik gibi ahlak kurallarının Türk ahlak anlayışı ile bağdaşıyor olması. Yani biz Türklerde çok önemliymiş çocuklar. Temizlik anlayışı çok önemli. Doğru olmak, hakkı hukuku bilmek, dürüst olmak Türkler için olmazsa olmaz. Bu İslamiyet'te de çok önemli bir etken olduğu için uyuşması tabii ki Türklerin İslamiyet'i kabulünde önemli bir etken olmuş. Yine çocuklar ahiret inancı Türklerde vardı. Kurban kesme inancı tanrılar için, gök tanrı için kurban kesme inancı vardı. Bizim İslamiyet'te de biliyorsunuz ahiret inancı, yani ölümden sonra dirileceğimize, yaşayacağımıza inanmak ve yine Allah için kurban kesme adetlerinin benzerlik göstermesi de önemli bir etken. Yine bilimsel ve ticari ilişkilerinde etkileri olmuştur çocuklar Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde. Evet, Türklerin İslamiyet'i kabulünde bakalım çocuklar ne gibi etkenler var? Gök Tanrı dininin etkisi var değil mi? Türkler Müslümanlarla ilk kez temas etmeleri önemli. Abbasiler döneminde Türklere çok büyük bir önem verilmesinin önemli bir etkeni var. Hatırlıyorsanız Emeviler döneminde hiçbir Türk İslam dinine girmemişti. Çünkü Emeviler ne yapıyorlardı çocuklar? Arap ırkçılığı, mevali politikası gidiyorlardı. Türklerin ilk kez kabul görmesi, İslamiyet'e sıcak bakması Abbasiler döneminde olmuştu. Türkler İslam dinini niye kabul etti buna bakacağız. Bir de Berberiler, Acemler ve Kürtlerin İslamiyet'i kabulü.
Kısmına bakacağız çocuklar. Evet, Gök Tanrı dinini bir inceleyelim beraber çocuklar. Ne şekildeymiş? Tanrı birmiş, eşi ortağı yokmuş çocuklar. Yeryüzü gökyüzü yani kainatın yaratıcısıymış, görülmezmiş, şekillendirilmezmiş. Put ve putlaştırma hali asla yokmuş çocuklar. Eski Türkler döneminde mabet ve din adamlarına rastlanmaz. Yani bizde tapınak kültürü, mabet kültürü yoktur çocuklar. Ve din adamlarının hiçbir üstünlüğü de toplumda yoktur. Zaten biliyorsunuz Türkler arasında hiçbir sınıf farkı da yok değil mi? Evet, darda kalan Türk tanrısına yalvarıp yakarırken de sevinç ve şükranı da ifade eder. Sade bir ibadette bulunur. Yani abartılı bir ibadet yoktur. Eski Türklerde atalarının ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde tanrıları adına kurban kesilirdi değil mi? Tıpkı bizim İslamiyet'te Allah için kurban kestiğimiz gibi, gördüğünüz gibi birçok ortak özellik var çocuklar. Evet, geniş sahada yaşayan Türkler farklı zamanlarda yaşadıkları çevreye göre çeşitli dinlere inanıyorlar. Göktürkler zamanında biliyorsunuz Budizm var. Uygurlar hangi dine geçmişlerdi? İlk kez din değiştirmişlerdi. Manihezme geçmişlerdi. Hazarlar ilk kez Musevilik kabul eden Türk boyuydu. Peçenekler, Kumanlar ve Bulgarlar da zamanla ne yapmışlardı çocuklar? Hristiyanlığı kabul etmişlerdi değil mi? Ancak bu dinler Türklerin kimliklerini kaybetmesine asla neden olmamıştı. Evet, bakalım Türkler Müslümanlarla ilk kez ne zaman temas ettiler çocuklar? Türkler 642 Nihavend Savaşı'nda Müslümanlarla temas etmeye başlamışlardı. Kimdi Nihavend Savaşı? Kimin dönemindeydi çocuklar? Dört halifeden Hazreti Ömer dönemi değil mi? İran'da kurulan Sasani Devleti'nin yıkılmasından sonra Türklerle Araplar arasında yaklaşık 50 yıl süren bir mücadele başladı. Yine Emevi Devleti'nden itibaren Türkler İslamiyet'in hizmetine girmeye başladılar ama dediğim gibi çok sıcak bakmadılar çocuklar İslam dinine. Ancak Emevilerin Arap olmayanlara uyguladığı olumsuz politika Türklerin İslamiyet'e geçiş aşamasını ne yaptı? Geciktirdi. Yine 746'da Horasan'da başlayan ve Emevi hanedanının yıkılarak Abbasilerin iktidara gelmesini sağlayan isyan hareketinde de Abbasileri kim desteklemişti çocuklar? Türkler desteklemişti değil mi? Evet, Türk dünyasında İslamiyet ilk defa Maveraünnehir bölgesinde ticaret ve ilim faaliyetlerinin etkisiyle ne yaptı? Yayılmaya başladı. 960 yılında 200 bin çadırlık Türk topluluğu ilk kez ne yapıyor çocuklar? Müslümanlığı kabul ediyor. Bu Türkler Karahanlı Devleti'nin hakim olduğu yerlerdeki Türk boyları Karluk, Yağma ve Tuksi ve Çiğil çocuklar. Bunları unutmayalım. Yağma, Çiğil, Karluk ve Tuksi ya da Tuksi. İkisi de aynı şey çocuklar. Bunlar ilk Müslüman olan Türk boylarıdır. Oğuzlar da aynı yüzyılın ikinci yarısında İslam dinini kabul etmeye başladılar.
Evet, peki Türkler İslamiyet'i niye kabul etti çocuklar? Az önce değindik ama bir kez daha değinelim çocuklar. Türkler diğer dinlere karşı engin bir hoşgörüye sahipti. Yani kendilerini tamamen kapatmamışlardı, değil mi? Dışa dönük bir millet. İslamiyet de bir hoşgörü dini, Türkler de bir hoşgörülü. Eski Türk diniyle birlikte İslamiyet'te tek tanrı inancı var, ahiret inancı var, gaza cihat inancı var. Namus anlayışı önemli, temizlik önemli, Türk cihanı hakimiyet önemli, fetih politikası önemli, sosyal sınıf farkı Türklerde yok, İslam'da da yok. Bunlar yine Türklerin İslamiyet'i kabul etmesindeki önemli etkenler çocuklar, değil mi? Şimdi de ilk Türk İslam devletleri Karahanlar, Gazneliler ve Karahanların bırakmış olduğu çok önemli Türk İslam eserlerini beraberce inceleyelim çocuklar. Evet. Karahanlara bakalım. 840-1212 yaklaşık 400 yıl boyunca çocuklar hüküm sürmüş bir Türk İslam devleti. Bakın hem Türk devleti hem İslam devleti, değil mi çocuklar? Bu bir ilktir. Yani şimdiye kadar Orta Asya'da hem Türk olan hem Müslüman olan bir devlet yoktu. Boy şeklinde vardı ama devlet şeklinde yoktu çocuklar. Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devletiymiş Karahanlar, unutmayalım lütfen. Kimler kuruyor çocuklar? Hani az önce bahsetmiştik ya bu boyları, ilk Müslüman olan boylar diye. Karluklar, Yağmalar, Çiğiller ve Tuksi boyları tarafından 840 yılında ne yapıyor? Kuruluyor. Balasagun şehri merkez çocuklar. Peki Karahanların kurucusu kimmiş? Bilge Kül Kadir Han tarafından kuruluyor Karahanlar 840 yılında. Merkezleri Balasagun, kurucuları Bilge Kül Kadir Han. Önemleri neydi? İlk Türk İslam Devleti olması, Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri tarafından ne yapılıyordu? Kuruluyordu çocuklar. Peki İslamiyet'i kim döneminde benimsemişler? Satuk Buğra Han döneminde. Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i kabul ediyorlar ve Satuk Buğra Han Abdülkerim ismini unvanı alacak. Bu şekilde İslamiyet'e girince ismini de değiştirecek çocuklar. Samanoğulları Devleti'ne son veriyorlar ve Maveraünnehir bölgesine sahip oluyorlar. Evet, Gazne Devleti'ne bakalım çocuklar. Gaznelilerle komşu olunca onlarla mücadele etmeye başlıyorlar ve en parlak dönemleri Karahanların Yusuf Kadir Han dönemi çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Ancak biliyorsunuz Türk devletlerinde maalesef güçlü bir komutan, güçlü bir devlet adamı geldikten sonra taht kavgalarıyla devam ediyor. Aynı şekilde olmuş yine çocuklar. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra taht kavgaları başlıyor. Gaznelilerle mücadeleler de iyice devleti yıpratıyor ve Karahanlar maalesef Doğu ve Batı Karahanlar olarak ikiye ayrılmak zorunda kalıyorlar. Doğuda Kaşgar merkez çocuklar, batıda da Semerkant merkez. Maalesef Doğu Karahanlara da Kara Hitaylılar son verecek. Batı Karahanlar da Harzemşahlar tarafından yıkılarak bu 400 yıllık hükümdarlık süresi sona ermiş olacak çocuklar. Evet.
Bakın çocuklar, İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen, unutmayalım lütfen bunu, Karahanlar için söylüyorum. İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen asla Türklük özelliklerinde herhangi bir değişiklik olmamıştır. Yani öz kültürlerinden asla taviz vermemişlerdir. Hatta ve hatta İslamiyet'e girmelerine rağmen çocuklar Arapça değil Türkçeyi kullanıyorlar dil olarak. Yani İslamiyet değil, İslamiyet'le birlikte çocuklar Türkçenin etkisi, Türklük özelliği asla azalmıyor ve Türkçe resmi dil olarak ilan ediliyor. O şekilde kullanılıyor ve verdikleri eserler de, ortaya döktükleri eserler de hep Türkçe olarak veriliyor çocuklar. Evet, bakalım. Karahanlar çocuklar Uygur alfabesini kullanıyorlar. Biliyorsunuz Uygurlar ve Göktürkler kendi alfabelerini ne yapmışlardı? Yaratmışlardı değil mi? Türkçe'ye büyük önem veriyorlar. Bu dönemde bilmemiz gereken çocuklar 4 tane çok önemli eser var. Bunlar bakın Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik ve Divan-ı Hikmet olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım bunları bir inceleyelim. Kutadgu Bilig, kutlu bilgiler, mutlu bilgiler demektir çocuklar. Yazarı Yusuf Has Hacip, birçoğunuz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çok önemli bir eser. İlk siyasetname eseri diye geçer çocuklar tarihte. Padişahlara yönetimle ilgili, yani hükümdarlara yönetimle ilgili tavsiyelerde bulunduğu için siyasetnamedir. Yani devlet işlerini anlatan bir eser olduğu için çocuklar siyasi işlerden bahsettiği için neymiş? Kutadgu Bilig ilk siyasetname eseri olarak geçer. Evet, gelelim önemli bir eser daha. Muhakkak yine duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Divan-ı Lügat-i Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır çocuklar. Türkçenin Arapçadan daha üstün bir dil olduğunu ispatlamak için, Araplara Türkçe öğretebilmek için çocuklar yazılmış bir eserdir. Karahanların ilk Türk Müslüman hükümdarı olan Satuk Buğra Han. Hani az önce bahsettik ya çocuklar, Abdülkerim ismini almıştı. Yazdığı destanla da İslamiyet'e nasıl geçtiğini anlatıyor. Bu destanımızın adı da Satuk Buğra Han destanı olarak tarihe geçmiştir. Evet, tekrar ediyorum, bakın Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. Türkçenin Arapçadan daha üstün olduğu anlatılmaya çalışılıyor ve ilk Türkçe sözlük, Türkçe-Arapça sözlük olarak tarihe geçmiştir çocuklar. Evet, yine bu dönemde üçüncü bir önemli eser Divan-ı Hikmet, yazarı Ahmet Yesevi, Yesevi tarikatın lideri aynı zamanda çocuklar. Bu eserde de İslamiyet'i Türkçe olarak anlatmaya ne yapıyor? Araplara çalışıyor çocuklar. Bu eserimizde genelde ahlaki ve dini bilgiler verdiği için Divan-ı Hikmet için biz ilk tasavvufi eser diye tarihte bahsederiz çocuklar.
Evet. Burada da yine Karahanlı Devleti'nin önemli noktalarından bahsettik çocuklar. Abdülkerim adını aldığını Satuk Buğrahan'ın unutmayalım. 1211 ve 1212 yıllarında da tamamen varlıklarına son verildiğinden bahsettik. Gelelim Orta Asya'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti çocuklar. Bakın daha kısa ömürlü, fark ettiniz mi? Karahanlı Devleti tamamen Türklük özelliklerini korudukları için, değil mi? Arap özelliklerini almadıkları için ve nüfusunun çoğu da %90'ı da Türk olduğu için çocuklar daha uzun ömürlüydü. Bakın Gazneli Devleti aşağı yukarı 150 yıl kadar yaşamıştır. Neden? Aynı bölgede neredeyse yaşamalarına rağmen çocuklar maalesef nüfuslarının çoğu Türk değil. Bu şekilde farklı ırklar olmasından dolayı daha çabuk ne yapmışlardır? Yıkılmışlardır. Alptekin çocuklar Gaznelerin kurucusu 963 yılında Horasan bölgesinde kuruluyor ve başkentleri Gazne. Yani Gazne ismi buradan geliyor çocuklar. Gazne başkentleri. Afganistan ve Kuzey Hindistan'da kurulan bir Türk ve Müslüman bir devlettir yine. Hatta ikinci Türk İslam Devleti diye geçer. En önemli hükümdarları muhakkak yine duymuşsunuzdur diye düşünüyorum çocuklar. Gazneli Mahmut değil mi? Devletin en parlak dönemi Gazneli Mahmut dönemi. Çok başarılı bir komutan çocuklar. Evet, kurucu Alptekin dedik. Merkez Gazne şehri dedik. En parlak dönemleri dediğimiz gibi Gazneli Mahmut ya da Sultan Mahmut diye geçer çocuklar. İkisi de doğru, yanlış değil. Çünkü Gazneli Mahmut'un en önemli özelliği ilk kez sultan unvanı kullanan Türk komutan, Türk hükümdar olmasıdır, unutmayalım. En parlak dönemlerini Sultan Mahmut zamanında yaşadılar. Sultan unvanı ilk kullanan hükümdar olarak geçer Gazneli Mahmut tarihte ve bıkmadan, yılmadan, usanmadan çocuklar Hindistan'a 17 kez sefer düzenliyor ve en sonunda gerçekten Hindistan'ın kuzeyinin İslamiyet'e girmesini, günümüzdeki mesela hangi şehirler var, hangi ülkeler var orada çocuklar, şöyle bir düşünelim. Hindistan'ın kuzeyinde günümüzde Bangladeş var, Pakistan var değil mi çocuklar? Oraların Müslümanlaşmasını demek ki kim sağlamış? Gazneli Mahmut sağlamış. Bıkmadan, yılmadan Hindistan'a 17 kez sefer düzenleyerek kuzeyinin en azından İslamiyet'e girmesini sağlamış. Evet, bakalım Gazneliler bu dönemde bir yandan Selçuklarla da savaşıyorlar. Büyük Selçuklu Devleti ile Nesa 1035 çocuklar, Serah 1038, Dandanakan önemli bir savaş. 1040 yıllarında savaşıyorlar. Özellikle Dandanakan Savaşı'nda artık ne yapıyorlar? Büyük Selçuklu Devleti'ne yenildikleri için zayıflamaya başlıyorlar ve yıkılmasalar da 1040 yılında zayıflama sürecine giriyorlar. Gaznelilere Afgan yerlilerinden olan, yani Afganistan'ın yerli halkı olan Gurlular son veriyor ve bu şekilde varlıklarına son verilmiş oluyor çocuklar.
Evet, Gazneli Mahmut'un bir diğer yaptığı iş çocuklar, önemli iş Abbas halifelerine yardım etmesi değil mi? Onlara yardım ediyor ve onlar adına hutbe okutuyor, para bastırıyor. Bu durum Türk İslam tarihindeki etkileri ne olmuş olabilir acaba çocuklar? Tabii ki Türklerin de artık İslamiyet'in liderliğini üstlenmiş olmaları açısından önemli bir etken mi? Evet, önemli bir etken değil mi çocuklar? Evet, bakın bu durum neye yol açacak? Selçukluların ve Osmanlıların da aynı şekilde İslam dünyasının lideri vasfında olmasını ve artık İslamiyet'in koruyucusu olmasını sağlayacak değil mi çocuklar? Peki bakalım Karahanlar için ne demiştik? Asla Türklük özelliklerini yitirmemişlerdi. Gazneliler de çok uluslu bir yapıya sahip oldukları için birliklerini maalesef koruyamadılar. Yani sadece Türk değil çocuklar, birçok Afganların kendi halkı var, Müslüman olmayan halk var, Müslüman halk var, Türk halk var. Bu yüzden kozmopolit bir yapı diyoruz. Yani biz buna çok uluslu bir yapı diyoruz. Gaznelilerin çok uluslu bir yapıya sahip olması çabuk yıkılmalarında etken olmuştur. Evet, Gazneli Devleti'ni yine burada özet olarak veriyor çocuklar. Peki İslamiyet'in Türk devlet ve toplum yapısına etkisi ne olmuş? Bir de ondan bahsedelim. Türk kültür ve medeniyetinin Karahanlardan itibaren İslam kültür ve medeniyetiyle kaynaşmasıyla Türk İslam medeniyeti doğuyor. Yani çocuklar, Türklerin kendi özellikleri, İslam'ın kendi özellikleri birleşiyor. Ne oluyor? Türk İslam sentezi oluşuyor. Yani yeni bir kültür değil mi? Tamamen birbiriyle yeni tanışan Türk ve İslam medeniyetinin birleşmesiyle oluşan bir kültür çeşidi. İlk Türk İslam devletlerinden olan Gazneliler, Samaniler vasıtasıyla Abbasilerden aldıkları teşkilatı geliştiriyorlar ve onlar da kime örnek olacaklar çocuklar? Büyük Selçuklu Devleti'ne örnek olacaklar. Türk cihan hakimiyeti düşüncesi Türk Kağanlığı'nın en büyük idealiydi. Çünkü dünyaya hakim olma düşüncesi var. Bu ideal İslam döneminde de artık cihat anlayışı değil mi? İslamiyet'i yayma, Allah için savaşma idi. Yine çocuklar ilk Türk İslam devletlerinde kut anlayışı çok önemli. Kut anlayışı neydi? Tanrı'dan, Allah'ın ya da Tanrı'nın hükümdara yetki verdiğine inanılıyordu yönetmesi için değil mi? Yani dolayısıyla İslamiyet'i kabul ettikten sonra da hükümdarlığın gücünün kaynağı yine Allah inancıydı. Yani ilahi inançtı değil mi? Hükümdar unvanlarında da oldukça değişiklikler görünüyor çocuklar. Mesela Karahanlar'da artık Hakan yerine Arslan, Yabgu yerine Buğrahan, Şad, İlik gibi unvanlar geliyor. Gaznelerde ise Emir ve Sultan unvanları artık kullanılmaya başlanıyor. Unutmayalım, tekrar ediyorum. Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar ve ilk devlet kimmiş? Gazneli Devleti ve Gazneli Mahmut'muş. Yani Sultan Mahmut imiş. Peki ne gibi değişiklikler oldu çocuklar, değil mi? Türklerin hayatında İslamiyet'le birlikte hükümdarlığın artık halife tarafından onaylanması ile artık hangi döneme geçildi çocuklar? Halife adına hutbe okutma dönemine ve onun adına para bastırma dönemine geçildi. Normalde Türklerde böyle bir anlayış söz konusu değildi. Yine Türk İslam devletlerinde çocuklar tıraz adı verilen kendi isimleri ve lakaplarının da yazılı olduğu özel giysileri var Türk İslam devletleri hükümdarlarının. Yine resmi belgelerinde tuğra denilen mühür kullanıyorlar çocuklar. Değerli taşlardan yapılmış taht ve taç kullanıyorlar. Saray önünde namaz vakitlerinde savaşlarda nevbet adı verilen müzikler çalınıyor. Bu da Türk İslam kültürüne ait bir kültür. Sefere giderken hükümdarın başında çocuklar çetir denilen şemsiyeler var. Saltanat şemsiyesi diyoruz. İpek ve kadifeden yapılmış bir şemsiye çocuklar. Evet. Karahanlı vezirlerine Türkçe yoğuruş adı veriliyor. Gazneli vezirlerine Hace unvanı veriliyor çocuklar. Meclis-i Ali adında bir divan varken Karahanlarda, Gaznelilerde Divanı Vezaret ismini alıyor çocuklar. Hukuk sisteminde de şer'i yani din inancına dayalı hukuk sistemi ise ve örf adetlerin kapsadığı örfi hukuk olarak ikiye ayrılıyor çocuklar. Bu şekilde de Türk İslam kültürünün oldukça farklı bir anlayışa büründüğünü görüyoruz. Karahanlı ordusu çocuklar saray muhafızları, ücretli askerler, hassa ordusu, devlet adamlarının yardımcı kuvvetleri ve Türk boylarından oluşuyor. Gazne ordusu ise Gulamanı saray dediğimiz çocuklar, gulamlar dediğimiz kölelerden. Bunlar saray ve hükümdarı koruyorlardı. Eyaletlere bağlı beyliklerden ve yine ücretli ve gönüllü birliklerden oluşuyor ordular. Evet, bu da bu şekilde çocuklar Türk İslam devletlerindeki ordu teşkilatı. Evet, az önce yine bahsetmiştik değil mi? Kutadgu Bilig Türk İslam eserleri arasında ilk eserde mutluluk veren bilgilerdi. Yusuf Has Hacip'ti yazarı. Siyasetname yine çok önemli çocuklar, unutmayalım lütfen. İlk siyasetname eseri olarak geçiyor. İlk sözlük neydi? Divan-ı Lügat-ı Türk'tü. Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmıştı çocuklar. Evet, Edip Ahmet Yükneki'nin önemli bir eseri var yine çocuklar. Atabetül Hakaik. Bu da ahlaki ve dini bilgiler içeriyor. Unsurları Türk diliyle anlatan manzum bir eser olma özelliği taşıyor. Aynı zamanda da İslamiyet'i yaymak için bir nasihatname eseri çocuklar. Yine Hoca Ahmet Yesevi'nin ilk tasavvufi eseri olan eserinden bahsettik çocuklar, Divanı Hikmet'ten. Evet, burada da ilk Türk İslam edebi eserlerimizin genel olarak isimlerini görüyoruz. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakaik ve Divanı Hikmet çocuklar. Evet, bugün ne yaptık çocuklar? Orta Asya'daki ilk Türk İslam devletlerini işledik ve onların kültür medeniyetinden bahsettik. Bir dahaki ders videomuzda görüşmek üzere. Lütfen evde kalınız diyoruz. İyi günler.